Merhaba çocuklar. Ben Nurşah.
Ben de Yılmaz.
Bugün yine harika bir kitapla karşınızdayız. Her yayında yaptığımız gibi yine dünyada ve burada da çok sevilen, çocukların çok severek, eğlenerek okuduğu, görsellerine adeta hayran kaldığı kitaplardan birini size tanıtmayı deneyeceğiz. Hatta yine bu kitabın bize düşündürdükleri üzerine konuşacağız. Belki birazcık felsefe yapacağız, değil mi? Ne dersin?
Evet, evet. Kitabımız,
Kitabımızın adı Nerede Bu Fil? Bu bir sessiz kitap olma özelliği taşı, taşıyor. Hemen altında da kapakta yazıyor. Bu bir sessiz kitaptır diye. Yazarı Barox. Ee, Çevreci Kitaplar e, serisinden Redhouse Kids yayınlarından çıkmış. Hatta üçüncü baskıyı yapmış bile. Hmm.
istersen sessiz kitapla ilgili bir şey söyleyelim. Sessiz kitap ne demek belki dinleyicilerimiz ilk kez duyuyor olabilir.
Evet, ne demek sessiz kitap?
Sessiz kitap içinde yazı olmayan kitap, e, yani ya da çok az yazı olan kitap.
Evet.
E, hiç olmaya da biliyor.
Biraz birkaç sözcük var.
E, demek ki e, resimlerle e, anlatıyor yazar, e, çizer derdini, e, söylemek istediklerini. E, şöyle bir yanılgı olmasın e, çocuklar. Sessiz kitap, işte okuma yazma bilmeyen çocuklar için resimlerle e, yapılmış kitap anlamına gelmiyor. E, içinde hiç yazı olmasa da e, çok güzel e, okuma güçlü bir anlatımı olabiliyor ve çok güçlü düşünceleri dile getirebiliyor.
Çok güçlü bir anlatım olabiliyor görsel.
Birazdan göreceğiz zaten kitaba geçince.
Bu da o kitaplardan biri.
Evet, e, istersen başlayalım kitabın.
Hadi birlikte bakalım. Neredeymiş bu fil bir bakalım.
Evet, ilk slayta geçelim. Ee, harika bir görüntü var karşımızda. Ee, bir doğa parçası, değil mi?
Rengarenk.
Cennet gibi bir yer. Ee, masmavi bir deniz, rengarenk e, bir bitki dokusu. Fili görebiliyor muyuz acaba? Bu,
Ben gördüm ama hemen söylemeyeceğim.
e, evet, ben de gördüm şimdi. İstersen gösterelim.
Nerede, nerede? Şurada.
Sadece fil mi? E, sanki başka hayvanlar da var gibi.
Ne var başka?
Ben bir baykuş görüyorum.
Nerede, nerede?
Şu bir baykuş gibi sanki, evet.
Nerede?
Şu yeşil, o benziyor.
Şu mu?
Olmayabilir mi? Belki.
Hmm.
Belki değil. Ee, ama evet, bir yılan gördüm.
Yok.
Bir yılan gördüm şurada.
Baykuş yok zaten hikayede.
Baykuş yok galiba. Benzettim.
Evet, yılanı gördük.
Şurada.
Bir de papağan gördüm.
Papağan nerede gördün?
Papağan, papağan, evet.
Hmm.
Evet. Başka hayvanlar da vardır büyük olasılıkla ama biz sadece onları görebildik. Çevirelim sayfayı.
Papağan varmış.
Kitaptaki neredeyse tek yazılı sayfa ve bize soruyor nerede bu fil, nerede bu papağan ve nerede bu yılan.
Tamam, yılan orada, fil orada, papağan da orada gördük.
Gerçekten de or, ama ormanın içinde kaybolmuşlar gibi değil mi? Yani bütün doğa onları evet gibi.
Orman hepsini örtmüş, gizlemiş.
Bu sayfada bulabilecek miyiz? Ben kitaptan bakıyorum gözlüklerim yok diye.
Ben göremiyorum. Hmm. Fili gördüm.
Evet.
Fil burada.
Fil burada. Ben de papağanı gördüm.
Papağanı da gördüm. O da burada.
Neyi bulacağız? Yılanımızı bulacağız. Yılan. Yılan. <laughs> Neredesin yılan?
Yılanı göremedim. Hı.
Evet.
Aa, buldum, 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 buldum.
Ben. <laughs> Evet.
Tam şurada.
Yılanı da bulduk. Devam edelim.
Yeniden orman karşımızda, fili görüyoruz yine ortada.
Ama bu resimde başka bir şey var. Dikkat ettin mi?
Hı.
Sol alt köşeye dikkat edelim biraz.
Hı.
Hmm, sol, sol altta ne görüyoruz? Kesilmiş ağaçlar.
Evet, orman birazcık seyrekleşti.
Ee, yani çok küçük bir parça gibi ama e, orada kesilmiş ağaçlar var. E, onu görüyoruz. E, filimiz, yılanımız ve papağanımız hala e, resmin içinde
Ağaçlar da bütün güzellikleriyle ortada.
bütünleşmiş oluyorlar. Devam edelim. Hey, ne oluyor? Görüntü giderek e, değişiyor.
Fil yine burada. Papağanın gagasını gördüm.
Evet. Ama ben yine sol taraftan, e,
Hmm, yılan yok ortada. Aa, yılanı da gördüm.
sol taraftaki gelişmeden kaygılıyım.
Ha.
E,
Ama yine de orman hala bütün güzellik, güzelliğiyle.
bir de bir önceki resimden farklı olarak bir tane de ev yapıldı orada.
Nerede?
E, resimde solda görüyoruz. Yani ağaçlar kesildi ve bir e, ev görüyoruz orada. İnsanlar gelmeye başladı.
Ha.
Ev, ev insan.
İnsan yok ama.
Ama e, o evi kim yapmış olabilir?
Hı.
İnsanlar yapmıştır. Evet, ve orada yaşamaya başladılar. Devam edelim.
Oh. Durum gittikçe daha e, can sıkıcı bir hal aldı. Fil yine burada.
Papağan ve yılan da orada ama e, yılan şurada.
Burada bir yerlerde.
Şurada, evet.
Papağan da burada bir yerde.
E, fakat
Ama artık pek bir önemi yok gibi değil mi? Ha, papağan da şurada.
kaygı kaygı veren şey e, evlerin çoğalması.
Bizim görüntümüzün altında. Şurada.
Bir e, otomobiller eklenmeye başladı, evler çoğalmaya başladı.
Yollar da tabii haliyle yollar da yapılmıştır.
E, dikkat edersen ormanlık alan giderek küçülüyor.
Evet. Ve yine otomobiller var. Yollar çok belirgin değil ama kuşkusuz var.
Binalar binalar daha yükselmeye başladı. E, bunun
Orman gittikçe çekilmeye başladı şehirden.
e, şey, şehirden <laughs> şehir geliyor, orman kaçıyor. İlk resmi hatırlarsanız orada bir şey yoktu, yaşam alanı yoktu insanlar için ama insanlar geldikçe şimdi giderek ormanlık alanın küçülmeye başladığını görüyoruz. Adeta
Ne olacak böyle?
hayvanlarımız da sıkışıyor gibi, değil mi?
Yollar biraz daha belirginleşti.
Daha küçük.
Binalarda kat sayısı artmış gibi.
Evet. Ee, bizimkileri görüyor muyuz?
Papağan burada. Gördüm. Pardon. Papağan burada. Ee, şeyde. Fil de burada. Yılan da burada. Zaten hani üç tane ağaç kaldığı için artık daha da ortalı, ortadalar. Bu sefer binalardan zor seçiyoruz sadece. Farklı olarak ağaç. Üç ağaç var.
Evet.
Ağaçlardan görünmüyor değiller artık. Binalardan görünmüyorlar. Devam ediyorum. E,
Evet, baştaki gördüğümüz o, o güzel e, renkli sayfanın yerini e, şimdi böyle bir görüntü almış oldu. E, bir tane ağaç kaldı maalesef. Ne oldu böyle oldu?
ağaç, araç, araçların geçecek yolu dahi kalmamış durumda.
Evet.
Sadece yani tam bir araç bile göremiyoruz. Yani yalnızca araçların yarısını ya da küçük bir bölümünü görebiliyoruz.
Nasıl oldu bu? Yani nasıl anlatabiliriz böyle bir şeyi?
Yani sanki e, doğada her yeri insanlar kapladı gibi bir şey oldu.
Bu diğer canlılar için çok kötü bir şey olmalı, değil mi?
Diğer canlılara yaşam alanı kalmadı.
Peki şöyle düşünülebilir mi? Yani bu burada yaşayan insanları düşünelim. Çok ciddi bir şey var. İnsan kalabalığı var. Onların doğal olarak eve ihtiyaçları var, yola ihtiyaçları var, otomobile ihtiyaçları var.
Yani
Onların, e, onlar için doğal yaşam, e, bu ihtiyaçların karşılandığı bir yaşam.
değil mi? Yani bunları karşılamak, karşılamaları gerekiyor ve karşıladılar. Ama ortaya çıkan sonuca bakarsak diğer canlılar için yaşam alanı kalmamaya başladı. O orman yok olmaya başladı. Hatta yok oldu. Bir tane ağaç kaldı.
O zaman doğa onlar için var gibi gibiydi. Şu an e, insanların doğaya ihtiyacı kaldı mı sence?
Kalmaz olur mu? Bence hiç yani orman insan için de bir ihtiyaçtı aslında. Ya da ağaç hepimiz için bir ihtiyaç. Bu fotoğrafın içinde yaşayan bir insan olarak düşününce kendimi hiç de iyi hissetmiyorum doğrusu. Ama belki de tartışmak lazım. Yani insan ne yapsın peki? Kendine yer açmasın mı? Ee, yani haklı mı daha doğrusu bu yaptığı şeyde? Bana hiç haklıymış gibi gelmiyor.
Ama ne olacak böyle, bunun sonu var mı?
Yani insanın varlığı illaki doğayı yok etmek zorunda mı? Yani bana öyle gelmiyor. Yani doğayı yok etmeden de belki.
Ama insanın kendine yaşam alanı açması gerekiyor. Bir yandan da gelişmesi gerekiyor.
Ama işte bu gelişme eğer doğayla uyumlu halde olmazsa, doğayı yok eden bir şekilde olmazsa, ki burada öyle oldu, doğayı yok etti. O zaman bir süre sonra insan kendi ihtiyaç duyduğu şeyleri de bulamaz olacak. Örneğin temiz bir hava, güzel bir ortam.
Hı hı.
Yani bu, bu aslında yaşanabilir bir yer olmaktan çıktı gibi. Yani insan kendine yer açayım derken aslında kendine de çok büyük bir kötülük etmiş oluyor. Tabii asıl kötülük orada doğal ortamlarında yaşayan bizim kahramanlarımız fil, papağan ve yılan için oldu herhalde.
Evet, aslında e, orman e, deyince nasıl ağaçtan ibaret değilse orman dediğimiz yer, insanların yaşadıkları yer için de bu geçerli. Yani hani orada yalnızca binalar değil, başka e, şeyler de var. Başka ihtiyaçlar da var söylediğin gibi.
Evet.
E, ama aynı zamanda temiz hava ve on, orada başka canlılara da yer olmalı.
Başka canlılara da yer olmalı. Maalesef bu fotoğrafta onlara çok da yer kalmamış görünüyor.
Devam ediyorum.
Peki, evet.
Evet, bir hayvanat bahçesi görüyoruz.
Ve e, geldiğimiz noktada insan, e, baştaki fotoğrafı tekrar hatırlayın, e, doğal ortamında yaşayan e, bu hayvanları şimdi hem e, o ortamlarını yok ettiği gibi üstelik bir de kafese kapatmış durumda. Ve buna da hayvanat bahçesi e, tabelası asmış durumda. Bu bir fil için, bir papağan için, bir yılan için hiç de e, tercih edilir bir şey olmaması lazım herhalde.
Hmm. Ağacı da kafesi.
<laughs> Ağaç bir tane numune olarak kaldı.
Gerçekten korkunç bir tablo. Ağacı bile neredeyse kafesin içinde görüyoruz.
Evet.
Şimdi bizimkiler ne yapıyorlar? Sessiz sedasız. Hayvanat bahçesinin geride kaldığını görüyoruz.
Evet. Burada yaşanmaz diyorlar bence ve <laughs> ufak ufak terk ediyorlar orayı. Yani bu, burası bizim yaşayabileceğimiz bir yer değil. Bir tane ağaç, fil, yılan ve papağan insanları insanlara adeta şunu söylüyorlar: ne haliniz varsa görün. Evet geldiniz, bizim yaşam alanlarımızı ele geçirdiniz ve bize soluk alacak bir yer bırakmadınız. Siz bu kendi kabusunuzda kalın der gibi e, çekip gidiyorlar.
Evet, hatta evler de e, o düzenli görüntülerini kaybetmişler. Böyle çarpıklaşmış her şey. Bu, e, insanlar için de hayatın çok da yolunda olmadığı anlamına geliyor.
Ya ya bence insan için de doğal bir şey değil. E, o kadar bina, otomobil ve sokaklardan oluşan bir ortamda yaşamak, hiç ağaçsız, hiç kuşsuz, hiç filsiz, hiç papağansız
Başta çok düzenli görünüyor ama çok düzenli görünebilir başta. Yani.
ya da hani zorunlu gibi görünebilir ve, ve böyle adım adım geldiği için farkında olunmayabilir.
Hı hı. Gittikçe bu böyle bir görüntüye e, döne, dönüşebilir o şehrin görüntüsü.
Evet. Dönüşüyor zaten ve bunu e, fark etmiyoruz. İşte bir tane ev, iki tane ev, üç tane ev, ona sokak, e, sonra daha yükselen apartmanlar ve bir süre sonra e, insan aslında kendi alanını da e, ortadan kaldırmış oluyor.
Gökyüzünü göremiyoruz.
Doğa, doğa e, yok oluyor gibi.
Kendi eliyle onu yapmış oluyor. Evet, bakalım devamında bizimkiler ne tür maceralara girişecekler.
Bizimkiler e, kaçıyorlar oradan. Ve başka bir e, kendi kendileri için e, hani kalmış dediğimiz başka bir yaşam alanına doğru e, orayı terk edip e,
Başka bir dünya mümkün mü acaba?
E tabii şimdi aynı e, bu gittikleri yere de aynı şeyler olabilir ve bir süre sonra o insanlar oraya da gelip orayı da yok edebilirler. Fil, papağan ve yılanımız belki oradan da kaçarlar ama giderek kaçacak e, yerlerde azalacaktır herhalde. Çünkü doğa sonsuz bir şey değil. Biz onu tükettikçe tükettikçe e, bitecek gibi görünüyor.
Hmm.
Ve e, sonuçta bizi e, çok da iyi şeyler beklemiyor. İnsan doğanın bir parçası olduğunu unutuyor gibi sanki. Yani biz kuşuyla, böceğiyle, filiyle, papağanıyla, ağaçlarıyla,